Malatya Araştırma Hastanesi görüldüğü üzere sismik izolasyon uygulaması. Doğal olarak birçok bölgede binalar büyük hasarlıyken burada herhangi bir üst katta hala hizmet devam ediyor. İnşallah bu uygulama biraz daha ucuz olur, ekonomik olur. İleride de biz konutlarda da veya önemli binalarda da bunu görmüş oluruz. Bütün e, hastanenin altında, Araş, Malatya Araştırma Hastanesi'nin altında sismik izolasyon dediğimiz, şöyle biraz daha yakından çekme şansımız yok ama genelde daha kısa olur ama bu buradaki uygulamada şeyde yapılmış. Ee, daha çok buradaki uygulama şeyde yapılmış, e, üst kısımda yapılmış. Normalde daha yarı bodrum, daha farklı şey olabilirdi. Ama burada böyle bir şey yapılmış. Deprem için önümüzdeki günlerde biraz daha ekonomik olduğu zaman konutlarda da görmeyi ümidiyle.